Hepinize merhabalar. Ecrinin Pembe Odası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere gene bir kutu oyunumu tanıtacağım. Adı Anlat Bakalım. İsmi İngilizce biliyorum ama Anlat Bakalım. Şimdi şöyle oyunumuza geçelim. Burada bunları sonra geleceğim. Burada gördüğünüz üzere kartlarımız var. Gördüğünüz üzere. Bu kartlarımız gördüğünüz gibi isimler yazıyor. Ve bu karttaki kişiyi anlatmaya çalışıyoruz. Anlatmamaya ve göstermemeye çalışıyorsunuz. Mesela Steven çıktı. Ee, karşı taraf e, saçı var mı gibisinden sorduğu zaman Steven'ın biraz saçı olduğu için saçı sayılıyor. O yüzden evet dediğiniz zaman saçsızları kapatır. Böyle böyle ilerler oyun. Sonra şu platform. Gördüğünüz gibi burada da platformlarımız var. Bunları böyle yaptığınız zaman direkt hızlı açılıyor. Şu küçük kısma kartı koyuyorsunuz. Allah. Mesela bakın. Soru sordunuz diyelim. Buraya. Soru sordunuz diyelim ve tövbe estağfurullah. Neyse. Soru sordunuz diyelim ve burada hmm, saçı bilmem ne bir şeyler diye böyle böyle kapatıyorsunuz. En sona kalan karakter onun karakteri sayılıyor. Ve burada da beşlik skorlar var. bir, iki, üç, dört, beş diye giden skorlar var. Şimdi ben e, annemle beraber oynayacağım. Yani kamerayı tutuyor annem. Şimdi şu kartları hazırlayalım.
Mavi ver bana.
Tamam, iyi vereceğim. Dur. Şurada bir kart. Burada kartlar kalmış. Al. Şöyle. Şöyle çevirelim. Onları ben düzeltirim. Burada gördüğünüz üzere kartları şöyle şöyle şey yapıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz. Şimdi hadi.
Şuraya da düzel.
Tamam, düzelteceğim. Arasından seç. Allah, iki tane geldi.
Şimdi ben bunu orada sana anlatacağım, değil mi?
Evet. Kamerayı bana ver. Ben de kendi kartımı göstereyim. Çok şey olmasın. Gördüğünüz üzere bu da benim şeyim. Şimdi herkes kendi skinini kapatsın. Ve kamera aynı şey değil bu arada. Elim biraz çıkmış olabilir, özür dilerim.
Tamam.
Sen de oradaki karakterini kapat e, tabloda.
Şimdi sen sor.
Aynı karakterler değil.
Hmm, tamam.
Yerlerini farklı koydum.
Kapattım.
Tamam. Şimdi taş, kağıt, makas yapacağız. İlk kim başlayacaksın? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben yani.
Tamam.
Ben başlıyorum.
Başla.
Karakterinin şapkası var mı?
Hayır.
Şapkaları kapatıyorum o zaman. Başka şapkalı bir de şey var. Tamam, oldu.
Tamam.
Taçlı olanlar sayılmıyor bu arada.
Sıra bende mi?
Evet.
Gözlüklü mü?
Hayır.
Gözlüklü olanları kapatıyorum.
Hmm. Karakterinin saçı beyaz mı?
Evet. Oo.
<laughs>
<laughs> Kadın mı?
Hayır. Zaten bu da direkt erkek desem oluyor.
Evet.
Yalnız Kevin erkek ha. Ben sana söyleyeyim. Kevin'i şey yapma. Kapatma. Hmm. Şimdi ben soruyorum, karakterin kız mı?
Hayır.
Demek ki seninki de erkek. Tamam.
Hmm. Sarışın mı?
Hayır. Ben zaten bir tane soru sorsam bitiyor. Karakterin gözlüklü mü?
Hayır.
Son iki. Bunda çok iyi bir hamle yapman lazım.
Bıyıklı mı?
Hayır. Peki ya karakterinin bıyığı var mı?
Hayır.
Kevin.
Evet.
<laughs> Benimki de buydu.
<laughs> Tamam.
Şimdi bir sıfır öndeyim. Böyle böyle ilerliyor işte. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şöyle bunları da açayım.
Çok eğlenceli bir oyun bu ama.
Evet, çok eğlenceli bir video oldu. Başka böyle iki kişilik oyunlar istiyorsanız
Yani güzel bir kutu oyunu tavsiye ederiz.
evet, bayağı tavsiye ederiz ben de. Ben de bu oyunu çok seviyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.